Oğlum Skarner banlayan kim bak?
Wukong'u banlayın. Oğlum ne yapıyorsunuz kanka bak.
Abi gene bu Kong'a çıkın.
La ben alacağım la, sakin olun la, ben alacağım la.
Of.
Hep atıyorlar oğlum.
La kim atıyor FP?
Ne alalım arkadaşlar?
İki maçtır bu arada 15.
Ne alalım? Smolder mı burası ya?
Yani.
Wukong bir daha giderse karşıya kanka bak bakalım ne oluyor.
Abi penguenler gerçek değil gibi.
La nasıl gidecek izle sen. Giderse de ben de ona göre pik atacağım.
Baksana.
Penguen tekmeleyen Anıl Işık hoş geldin.
Tekmelemez miydin bunu böyle önünde?
<laughs> Hayır.
Nasıl ya? Baksana karnına böyle.
Penguen'in ağzının içini sen bir görsen tekmelemeye götün yemez.
Çok korkunç değil mi ağızları? Merhabalar arkadaşlar. Sponsorum Hesap.com.tr ile ucuz, güvenilir ve hızlı RP'lerinizi şimdi hemen satın alabilirsiniz. Burada hem Türkiye hem Avrupa sunucusu için RP'ler mevcut. Hem uygun fiyatlı hem de çok hızlı geliyor. Ayrıyeten her hafta ve her ay bu tarz bütün yayıncıların benim de dahil olduğu çekilişler oluyor. Bunların hepsine de katılabiliyorsunuz. Siz de hemen Hesap.com.tr üye olmak için açıklamadaki linke tıklayarak katılıp RP'lerinizi satın alabilirsiniz.
Niye ağzına bakıyorsun ki? Suratı çok tatlı.
Penguenler bu arada popoları da çok tatlı oluyor.
Ne alaka?
Bu çocuğuydunuz ya.
Oğlum sen gerizekalı mısın? Ne diyorsun? Allah Allah. <laughs>
Neydi? Zufili miydi?
Yok abi bu nasıl yayın?
Zoofili. Adam zoofili ya. Vallahi zoofili ya.
Fili adam.
Yemin ediyorum zoofili adam ya.
Adam penguenin götüne bakıyor. Böyle bir şey olabilir mi? <laughs>
Abi yani.
Penguen diş.
Ben geliyorum.
Burası Rakan. Ciddi.
Hipnozu mute'lasanıza ya.
Eyvah.
Ya adamlar ne aldı kanka ya?
Eyvah. Burası Rakan.
Ne alacağız bunlara karşı?
Ciddi Rakan da yani sövebilir yani oyuna girince.
Rakan ya ama.
Ciddi Rakan buraya. Yani en iyi pick Rakan.
Yani Niko tarzı bir şey de olabilir.
Topa ne alacağım ki ben kanka? Attım da swap. Şunu alayım o zaman ben.
<laughs>
<laughs> İnşallah Gragas toptur. Kanka adam Rakan aldı adam.
Neyden bahsediyorsun?
Haberin olsun.
Tamam ben oynamayacağım daha fazla ya. Bu gerçekten son flex. Ya yani.
Yani karşı piklere bak.
Sen neden sürekli yani kaç gündür bu hareketleri yapıyorsun da keyif alıyor mu gerçekten ya?
Yani karşı piklere bak.
Bakıyorum.
Pike'a ne alacağım?
Abi bu SS ne ya? Abdü, Jaring, Layda, Süleyman Soylu. <laughs> Bir de büyük harflerle yazmış ya. Of. <laughs>
Invade gelirler dikkat edin ha.
Ulan ya.
Süleyman Soylu bot pre.
Ya sen neden Rakan'sın?
Yani bunlara başka pik alınmaz.
Bonzu mu? O K'Sante'yi 4 kere keseceğiz, haberin olsun.
Bota petle ya ben takılırım.
Yok topa petleyeceğim.
Elektrik faturalarında yapılan yeni düzenleme sonrasında 1 Şubat'tan itibaren elektrik faturası 1050 TL'yi aşan vatandaşlar 2000 TL ödeyecek. Yani direkt iki katını mı?
Ne alakalı?
Benim elektrik 2,5 geliyor, 5000 lira mı olacak mesela? O kadar değildir herhalde, değil mi?
5000 lira elektrik yayın parası karşılamaz onu kanka.
Vallahi batarız yani.
Ama 22 bin dolar kazanıyorum onu da söyleyelim.
Nasıl ya?
Aylık.
Oğlum 22 bin dolar kazansam sen benimle iletişim kurabilir miydin?
Öyle evet. Öyle diyorsun yani.
Ya işte öyle.
Bizim de Taric Pyke
Para insanı değiştirir
Bir de hep
yapalım ya.
ya.
değişiyor böyle. Geçen gün 23 dedin, şimdi 22'ye düştün. Yani hangisi şimdi, karar ver.
Ya bizim de Taric Pyke yapmamız lazım.
Bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ha? Ne oldu? Counter'ların Pyke'ı Rakan'la.
Reji konuşuyorsun adamla ya şu an. Ben onu fark ettim. Pozitif olabilir miyiz? Artık final almak istiyorum.
Ama yani adam neden Rakan alıyor ki mesela? Geçen oyun Pantheon aldı. Bu oyun Rakan. Yani
Ya Anzip sen dedin Rakan al diye bak.
Ama Rakan'dan iyi başka pik yoktu buraya ya.
o.
Ya var da sen
Yani herhangi bir her şey olurdu burada. Nasıl yoktu?
Oğlum nasıl bir şey koyayım? Jhin'in yanında Pantheon alınır sadece. Rakan alınır.
<laughs> Yani nasıl harbi nasıl oyun lan
Bunlar nasıl şey?
Aa, öyle doğru o bu arada.
bu?
LoL oynamıyor.
bir de sen mesela pik söyle buraya bir tane. Yok yani söyleyemiyor.
Braum okey bence baya.
Ya ward atsana yine gank gideceğiz ya.
Braum alsa adamlar hiçbir şey yapamazdı. Gel buraya.
Abi aynı senaryo. Dejavu olacağım bak.
Bak skatıla mı katıla vurmuyorum ha. Kendi kendinize öldünüz amına koyayım.
Hep karşı jungle ilk geliyor ama.
Bence jungle camplerini kayıtlamayı bilmiyor.
Yani karşısı Wukong. Wukong ilk geliyor. Şimdi bizde Wukong.
Ha, Gragas nasıl ilk yarı ki zaten? Otomatik
Hem skill demiş adam.
Hem skiplemiş ya.
olarak
Bakmıyorlar ki amına koyayım.
seni skiplemen lazım.
Lan nereden bileyim ben? Allah mıyım adamın camp skipleyeceğini?
Gel şuna.
İzleyeyim Hipnoz.
Beş var mı bunun?
Ben de base'liyim.
Ya bak seni harbiden s**erim Onur.
Yoz bu wave'e vurmayayım. Belki gank atabilirsin bu arada.
Olur.
Base atmazsa adam. <clears throat> Ortaya çekiyorum wave'i.
Çek bakayım.
Vardı yok River'da.
İşte bu kadar.
<laughs> Ya sus ya. Vallahi sus ya. Harbi sus ya.
Adam hiç bilmiyor.
Benle iletişim kurma vallahi.
Dive dive.
Bekle.
Yone yok. Yone atmayın.
Bonzum bakıyor.
Bak kanım kaçtı.
Tam baitliyorum gibi.
Ölme de.
Helal helal. Yone gözükmüyor. Geldi.
Oğlum sen gerçekten yani hayatımda gördüğüm en kötü şeylerden birisin ya.
Şuraya yürüsene ya. E atacağım ya.
Hayır yani ne yapıyorsun ki?
Vur vur.
E atacağım arkana yürüsene ya.
Vur vur vur.
Hayatımda gördüğüm en kötü şeylerden birisin ya.
Ay, hipnoz ne zaman hapse girer tahmini?
Ne yaptım oğlum?
Abi <laughs> Onur özel birey mi? Evet. Ne yazık ki.
Özel çocuk.
Ne yazık ki öyle arkadaşlar ya.
Beni bir ellemeyin, base atacağım.
Special boy.
Special Kid Yusuf.
<laughs> Sen niye çok etsin ya?
Joget ne alakalı abi?
Santa Counter'ı. Sen...
Bir blind attım da adam sente aldı.
Adam bunlara vuruyor olabilir.
Bekliyorum.
İnşallah adam bota gank atıyordur ya.
Bota dive atalım. Gel gel Kong.
Item'ım yok.
Puşlasanıza canlara.
Bir gelecek ha. Koç. İyi.
Puşlayayım Evet gel.
Atsana ya.
Senin bloklaman lazım değil mi bu hookları falan ya?
Bir düştü. Olmaz olmaz bura.
Bir yerden atar kanka ya.
Şurada bir tur durduk bu arada. Gördü mü lan o bizi? Çalıları falan görüyor mu öyle? Görüyor değil mi?
Yürüyor.
Ejderhaya başlayacağım, yardım edin.
Gel tap. Ben bota bir daha geliyorum bu arada.
Ben de geliyorum. Ama ejderden sonra. Biraz kafan olsa geçerken şuraya Q atarsın ya.
İngiz adam.
Şuradan kapatsana adamın yolunu.
Şu var mı?
Oo.
E var değil mi Onur?
İyi.
İşte bu kadar.
Ananı s**eyim. Aa.
Ayakçı tayfa var.
Ayak var mı ya beyler?
Nasıl yani?
Sağlamından.
Swag'in ayağı var 45 numara. Yer misin?
Sıvayı 46 değil mi?
6 mı?
Hmm.
Unzum bana bakman gerekebilir ha. Ya da ben mi sana baksam?
<clears throat>
Ben sana bakıyorum, geldim.
Ah.
Baksana bu adama.
Umuz neden iyi oynuyor?
Boşver konuşmayalım. Konu
Tamam, sıkıntı yok. Kötü bir play'di.
Konu bitti, konu bitti, konu bitti.
Sıkıntı yok.
kötüydü kötü.
Konu bitti.
Benim peşim.
Konu bitti. Biz iyiyiz biz iyiyiz.
Biz top line, top side olarak iyi bir ekibiz. Bravo bottom. İşte duymak istediğim sesler.
Buna da.
Bitir onun işini, bitir. Bravo.
Oha!
Aa, ne vurdu lan o?
Oğlum kule niye resetlenmiyor hiçbir zaman?
Tom bombası yedin amına koyayım.
Oğlum kule reseti ne zaman? 10 saniye geçmedi mi? Ne alaka ki? Kaç saniye oldu oğlum bu? Ne yapmışlar kuleye?
İlk kez iyi oynadım VP bro demişler.
Kanka adamı kızdırma ya.
Sana değil mi?
Cümlenin sonunda genelde Oçnur yazıyorlar. Sana bro yazmışlar.
Kanka yine Void'ler var. Sen yine base'desin İpnoz. Nasıl olacak kanka? İnşallah altı Void vermeyiz de anana sövmem bu oyun.
<laughs>
Mid'in ölüşe bak.
Yani midin bölüş ne?
E support konuşmuyor ki ama.
Pardon pardon. Oğlum bu komboyu ilk defa görüyorum.
Santebotta.
Nasıl alacağım bu grabsları ben şimdi? AD carry yürü.
Abi alırsın. Adamların oraya girebilecek hero'ları çok az.
Pyke.
Öldüm.
Taric.
Az az sen gel amına koyayım.
Başlama sakın. Başlama, ananı s**erim
Öyle
Başlama salak herif
ama.
başlama öyle başlama öyle başlama.
başlama.
Sana geliyorum oğlum, başlamıyorum, sana geliyorum. Biz de birini öldürelim de. Var mı Onzum?
Tam söyleme ya.
Bekle Q'sunu atsın. Tamam.
Kule Gold'u niye çalıyorsun la gelip?
Oğlum malsın la yemin ederim bak <laughs> yemin ederim.
Size ama.
Ya vallahi bak annene sövmemek için zor tutuyorum ya kendimi. Ya dive yemeyeyim.
Allah'ım çocuk.
Aa!
Ne oluyor lan?
Geliyorum geliyorum ulti basacağım.
Onur ne yapıyorsun?
Bakıyor da vur şu adama.
Ama bizimkiler gerçekten Parik Tayka nasıl outclass olmayı... Ne dedim lan ben?
Ölme lan.
Parik Tayk kim amına koyayım?
Gel lan.
Eyvah ne kadar iyi oynuyorum ya kanka.
<laughs> Kim amına koyayım?
<laughs> Parik Tayk kim amına koyayım?
Hönkürtme ya kanka.
Benim beyin garip çalışıyor ya Hypnos.
Bin.
Yine başımıza iş açacaklar beyler. O yüzden şu maçı tryhard oynayalım.
Kim o açacak?
<laughs> Alt koridor kanka. Bottom.
Bottom sana bir binecek bir kere de bakalım.
Bottom şu ejderi oynar mıyız ya, ne diyorsunuz?
Yatamaz yatamaz. Stun yer.
Draghi geliyor oraya. Oo, bayağı büyük, büyük ekip geliyor.
Arkada.
Yardım yok mu ya?
Öldüm ya.
Sen siz orada ölün ya. Ha, sizle hiç uğraşamayacağım.
Ben gangbang.
Jungle'ımız ne yapıyor?
Kanka sen ne yaptın oyun boyunca abi?
Maymun ya. Harbiden maymun yani.
Bu oyunda bile Gragas'ın KDA'sı daha fazla ya senden. Anlan amına koyayım.
Shut the freaking fuck up please.
Cit CS daha iyi KDA.
Oğlum şu midi falan koru lan bari.
Sen aradaki 10-20 CS farkları eşit olarak görüyorsun ya. Herhalde 100 CS falan önde olmamı istiyorsun.
Ama iki camp'ten ne olacak oğlum? Ne alaka?
Bu oyunu kaybedebiliriz. Tryhard oynayayım bu arada. Ciddi.
Adamlar direkt her objektiften önce ölüyor kanka bottom.
Ölürler onlar. Alıştı artık. Bunların olayı o yani.
Onur ananı s**erim bak.
Apo.
Ben daha fazla oynayamam ya. Adam olsa ya.
Ya ben de daha fazla yani ama yaptığın hareketler normal değil ki yani.
Adam ne diyor ya?
Hayır yani benim ağzımı niye bozuyorsun ki? Sen benim ağzımı niye bozuyorsun kardeşim?
Hiç yakışmadı ya. Hiç yakışmadı ya.
Bir oyun.
Jungle mid'e gel jungle. Artık gel mid'e. Oğlum o nasıl gerçekleşiyor top lane?
Toptakine yardım edecek değil mi?
Vallahi bilmiyorum. Kesti adam ya. Kaan onu kesemezsin herhalde de. Charmor yok, ultisi de yok.
Ultisi var mı?
Yok yok. Armor'u sıfır adamın belki.
Nasıl tam oynayış ya?
Ah.
İyi.
Alakası bile yok ya. Sen de izledin pozisyonu.
Neyse sıkıntı yok.
Beni bir bırakın, base atacağım.
Tamam bırakalım. Hiç görmediğimiz jungle'ı.
O ne lan?
Rift Herald istiyorum.
Bye bye.
Onur cehennemde yansana.
Tamam, Rift Herald'dan önce bottom yine öldü. Güzel.
Kalbim sıkışıyor artık ya.
Beyler, siz bana bilerek objektifi aldırmamaya mı çalışıyorsunuz?
Sen yine neredesin? Gragas yine bir şeyler yapıyor bize. Bir
10 saniye önce dedim ki base atıyorum ve ölmeyin.
kere ekranımıza girmedin. Bir kere.
La base atmayayım mı ben orospu çocuğu, ne istiyorsun?
Bir kere ekrana girmedin ya.
Furkan Liandry alsana.
Alacağım.
Rift Herald please.
Blurb var galiba şu anda ama.
Şeye ekledin mi? Bana onu şeye eklemen lazım.
Onu ekledim. Ekledim.
Browser şey açacaksın. Değil mi?
Bot side'da adamlara. Dive atabilirler sana.
Yani editör yetkisi verdim.
Yapacak bir şey yok.
Hayır şey OBS'e ekleyeceksin browser açıp.
Bunu yiyeceğim.
Neyi lan?
Blurb ekran nasıl gözükecek?
Oğlum açık zaten.
Adamlar bana grup attı kanka.
Ya o ping atan ellerini sikerim. Bak hipnoz.
Kanka sende objektiflere yardım etmeme sendromu var.
Yok sen oyunla alakalı gerçekten hiçbir şey bilmiyorsun.
Oğlum lan yiyeceğim orospu çocuğu yiyeceğim.
Kes sesini ve öl ya.
Oğlum kime sövüyorsun?
<laughs> Yiyeceğim lan, neyin smite'ini atıyorum amına koyayım.
Ah ben dayanamıyorum artık ya.
Gir şuraya. Pink. Oğlum öyle girme lan mal.
Oyna oyna gerizekalı. İzleyeceksin oyna.
Abi blurb'leri atabiliyor mu şimdi Ali Baran insanlar?
Biliyorum ölme.
Aa, atıyorlar lan. Kaç para geldi mesela şu an? Beleş miydi o?
Top 2'ye vuruyorum.
Ali Baran attı.
Biraz küçült bir daha şeyden.
Drake'e gel. Drake'e, Drake'e. 50 saniye sonra herkes Drake'de göreyim beyler. Herkesi.
Biraz küçültmen lazım.
Tamam item alıp geliyorum Gezi. Gezi item'a bak. O K'Sante artık oyunda yok.
Front to back oynayalım. Backline'e gitmeyelim. Backline yok adamlarda zaten.
Abi şu an Anıl ölürse ben Drake öncesi çok gülerim.
Ne oldu oğlum yine? Kanka bir şey diyeceğim bak sakın Drake öncesi ölme harbi yeter.
Pislik herif ya. Pislik herif.
Ben yanında geziyorum ya.
Kanka Drake öncesi ölmeyin.
Ben yanında geziyorum. Bodyguardlık yapayım.
Ben, ay kanka korusanız ölecek yine bak.
Anzi sonunda pet olduğunu kabul etti ya.
Kanka bak gidiyor mide gidiyor kanka. Tutun tutun tutun.
Yone topa vurursa hızlı bir şeyler yapın burada.
Sakin ol oğlum.
Hayır dayak ya.
Aga bak.
Santotis'e dikkat et. Santotis yeme.
Tamam Terai kulti attı geri dön geri dön. Terai kulti attı.
Şu attım.
Biraz back back. Mid'e TP düştü.
Oğlum arkaya TP geldi bak şu Drake'e
Mid'e TP
Yone TP.
vurun.
Tamam direkt bitti oğlum. Taric ultisi yok adamların.
Fight yapın lan.
düştü.
Gelin şu mide.
Biz buradayız.
Argaus siz çok kötü yerdesiniz ha. Gel buna vur Furkan, yapacak bir şey yok. Ulti atacak.
Bu ne? Görmedim bunu bile.
Ya. Aaaa! Ya. Yeter lan.
Sizden nefret ediyorum ya. Vallahi bu takımdan nefret ediyorum.
Şu ikisi şunu raporlasana.
Oğlum.
Raporla, raporla geç. Raporla geç. Şunu <laughs> raporla geç.
Ya İpnoz niye bir yaramıyor peki?
Oğlum bottom siz şaka mısınız?
Hayır ben niye <clears throat> oyunun başından beri tek başımayım?
Ay jungle'da.
Anıl bilerek yapıyor. Adam yazmış.
Ya.
Sen bilerek yapıyorsun ya.
Sen
Başka
Yo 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 yo
benim
hiçbir açıklaması yok.
yo yo yo. Bir dakika.
yanımdayken nereye gittin bir anda mesela?
Yo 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 yo.
Pozisyona review atalım tamam mı? Bak. Yok gerçi atmayalım ya.
Hayır benim yanımdaydın bir anda kayboldun.
Evet reis boşver vallahi. Adam adı hadi öyle.
Yo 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 yo.
Ya ben topa TP attım, şu Atakan'a oynayın hadi oyun bitsin hızlı.
Kaybedelim yani.
Hadi hadi. Hadi. Hadi.
Hadi başla.
Bizim AD carry troll.
Hadi başla.
Win yok ya, win yok. Hadi bak, Yone'nin tipisi yok, saldı adamlar. 4 ve 5 hadi.
Hadi şurada win yok, hadi başla.
Yalvarırım şu Drake'e gelin.
Gerçi Yone yapmadı ki o TP'yi. Armorlarımız çıkıyor ya bu.
Oh, zırhlar yaydı mı beyler? Ne durumdayız? Topla topla topla.
First target, first target, first target.
Ya kimse de bloklamasın onu değil mi yani?
Topla topla. Topla topla topla. Topla topla topla.
Oha. Taptan biter.
Kanka bizim ADC çiçekleri topluyoruz savaşırken.
Çocuk.
<laughs> Kanka.
Burada ölmemiz gerekiyordu ya. Yanlış bir şeyler oldu burada.
Çıkalım ya. Yone geliyor galiba. Çıkalım çıkalım.
Yok, çıkmayalım, ölelim.
Ölün ya.
Yo yo. Ne çıkacaksın kanka?
Yo yo, siz ölün ya orada.
Yo yo yo, ben çıkmam kanka, çıkmam.
Ben de diyorum bir ses duymadık. Ha, an ally has been slain.
Ben çıkmam. Oo evet evet evet, güzel.
Bu sesi bayağıdır duymuyordum.
Tamam tamam.
An ally has been slain.
Trollemeyin vallahi bu maçı kazanırız.
Tamam kanka, tryhard pick yok ya bundan sonra. Adam bilerek trollüyor.
Yok yok. Vallahi kazanırız, trollemeyin bu maçı.
Tamam.
Yok
Az önceki
Yok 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 yok.
kanka, adam bilerek trollüyor. Bak, bilerek trollüyor
Oğlum
Yo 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 yo.
adam.
oğlum ananızı sikerim.
Oğlum bilerek trolledim falan yok yani. Benim etrafımda oynamıyorsunuz.
Yo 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 yo. Yo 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 yo.
Allah.
Yo yo yo.
Bro, dünya senin etrafında dönmüyor, haberin olsun.
My bad, my bad, my bad.
Tamam.
Yo yo
My bad.
Nasıl yani?
yo yo.
Dünya senin etrafında dönmüyor. Ben çok yetim, ben döndürüyorum dünyayı şu an.
Nasıl yani? Abi midden 5 kişi koşabilir miyiz bir kere mesela oyunda?
Koşarız.
Hadi, hadi bakalım.
Koşarız. Shot call geldi. Gelsenize.
Yo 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 yo.
Zaten 22 dakikadır koşuyorsun sen. Yani biz yeni başlayabiliriz koşmaya.
Evet, tek başıma koşuyorum ama yani. Gelmiyorsunuz.
Adamlar bizim bot jungle'da hepsi 5'ler.
Gir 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 gel.
Gel gel.
Yone'ye bak.
Yedim onu.
Kapatacağım ultiyi.
Aa, grup olunca kazanıyor muymuşuz çok kolay bir şekilde?
Bunun Gragas nerede?
Sante ulti atacak. Ayık olun. Sante ulti atacak. Almasın sizi. Silence attım. Silence attım.
Öl lan.
Güzel, bravo bottom.
Mid 2, mid 2, mid 2. Helal helal.
İyiydiniz burada. Ölmediniz. Aha derken. <laughs> Tamam Kingo, sana vurana ben de vuruyorum.
Çocuğa yardım edin, ölüyor ya. Attığı flash'a bak.
Ne oldu? İyi oynadığım için birazcık Mad Lions Koi oldun galiba. Bak kaçacağını zannediyor geri zekalı ama sopayı kafasında kıracağım.
Bana yardım lazım.
Direkt 50 saniye bottom, bak duydunuz. 50 saniye öncesinden duydunuz.
At engage. Oyna oyna oyna.
Gragas'a doğru, Gragas'a doğru.
Oy.
Allah kahretsin. My bad, my bad, my bad. Neyse öldü.
Devam devam. Devam.
Bottom bak duydunuz.
Sorun yok.
Bak bottom yok, gel.
Drake 50 saniye bot.
Oyunu bitirebiliriz ha. Düzgün oynayın, oyunu bitirebiliriz burada.
Tamam gel gel mid'e gel, oyun biter. 30 saniye lan.
Botta wave var.
Aa, grup olunca kazanıyormuşuz.
Bota gelsek. Bot wave de aldı adam.
Bot wave aldı, siktir et, mid geliyor.
Bunu dive bunu. Rakan.
Tanklayayım mı?
Çıkın şuradan Drake'e gelin ya.
Ultisi var galiba ama.
Yetişeceğim yetişeceğim.
Ultiyi daha yeni bana attı Pampa, yoktur.
Tamam, Q sekleyecek, arkaya dönecek.
Öyle mi?
Güzel,
Bura base.
Sözün götü.
zayiat vermedik.
Bura base. Dragon. Feci üşendim Dragon'a ya.
Yo, ben alışığım kanka, sıkıntı yok.
Birkaç gün izlemedim. Herkes birbirinin anasına sövüyor. Ne oluyor gençler? Yaşlar 15'e mi geriledi? Yapmayın, yakışmıyor. Bu arada katılıyorum.
Ben de katılıyorum kesinlikle.
Aç çeneni ihtiyar. Ben bu adamın anasını söyleyeceğim.
Küfür işini azaltalım beyler, harbi boku çıktı yani.
Topta fightlamaya başladım. Yardım lazım olabilir az sonra.
Rapor mu veriyor?
Aha, blurb attı lan biri. Aa, nasıl oldu şimdi?
Bak adam yardım lazım.
Kes kes. Kes kes kes. Ha, ne yapıyorsun kanka orada?
Geliyorum. Oyna. Oha. Oyna lan. Play play.
Endi ya. Dur geldim oğlum.
Biter mi?
Biter biter.
<clears throat> Sizi taşıyacağım ya. O tipi çektim.
Endi ya gelin.
One last fight bence, one last fight.
Fena büyüğüm lan. Oo baksana.
<clears throat> Kazandık lan.
Helal lan.
Kazanırız kanka. Ben bu kadar iyi bir oyun oynarsam. Yani.
GG. GG.
Bravo.
Helal.
Bravo.
Helal helal.
Bottom. İyiydiniz bu oyun.
Demiş yılda açtım. Her şey ortada yine ya. Pislik herif.